Siyonizm'in çöplüğü, vicdan satıp tağutlara tapanlar, komşu ağıdıyla helva yapanlar, besmeleyle haram lokma kapanlar. Kapın, bayramınız mübarek olsun. Riya eker evlek evlek kotanlar, ekip biçip kin sapanı tutanlar, insanlığı bir çukura atanlar. Atın, bayramınız mübarek olsun. Huy, karakter, seciyeden kopanlar, kin namına hakikatten sapanlar, şer ehlinin eteğini öpenler, öpün, bayramınız mübarek olsun. İfsat ehli ne yazsak ki kıt anlar, dalkavukluk diyarında yatanlar, kalemini hece hece satanlar. Satın, bayramınız mübarek olsun. Tevbe edin, su konuşur, süt anlar. Yalak havlar, zincir kopar, it anlar. Siyonizmin çöplüğünde ötenler, ötün, bayramınız mübarek olsun. Nefs namına ben ben hasat sapanlar, bereket mevt neyi örter tapanlar, faiz, riba necisine batanlar, batın, bayramınız mübarek olsun. Tezviratta itaati tutanlar, kezzabiyet tarlasında bitenler, hak hak deyip hakikati yutanlar, yutun, bayramınız mübarek olsun. Ömer Ekinci Micingirt.